Efendim merhabalar. Yeni bölümle daha karşınızdayız. Bugün yine sizlere inşallah Osmanlı'nın mihenk taşlarından bir tanesi olan çok e, kritik dönemlerinden bir tanesini sizlerle anlatacağız. Onu paylaşacağız. Ne efendim bu? Osmanlı'nın Rumeli'ye ilk geçişi nasıl oldu? Hangi vaka sebebiyle oldu? Sebepleri neydi? Onları inşallah sizlerle bugün bu bölümde paylaşacağız. Tabi bölümümüze başlamadan önce hatırlatmakta fayda var. Hem kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyoruz. Tabi yeni video yüklendiğinde haberdar olabilmeniz için de bildirimleri açmanız gerekiyor. Burada efendim yorumlar kısmına da kıymetli fikirlerinizi mutlaka bekliyoruz. Kanalımızın ve videolarımızın daha iyi bir noktaya gelmesi için, daha da geliştirebilmemiz için sizin bu kıymetli fikirlerinize ihtiyacımız var. Ayrıca efendim videonun sonunda gerçekten beğendi, beğendiyseniz videomuzun beğen butonuna basmayı da unutmazsanız seviniriz diyelim. Efendim yeni bölümümüze başlayalım. Ertuğrul Gazi'nin o bölgeye yerleşmesiyle aslında Osmanlı'nın geleceği az çok belliydi. Her ne kadar Ertuğrul Gazi o bölgede ilk geldiği zaman yerleşmek için, o bölgede tutunabilmek için civar tekfurlarla tek ve kalelerle, diğer beyliklerle bir sulh hareketi gütmüş olsa da, böyle bir plan çerçevesinde hareket etmiş olsa da Osman Gazi, tabi arada fetihler, toprak almalar olmuşlar ancak esas fütuhat hareketleri oğlu Osman Gazi devrinde başlıyor. Onun atılımlarıyla e, civar bölgeler fethedilmeye, işte tekfurlar e, birer birer düşürülmeye başlanıyor. Osman Gazi'nin ve onun oğullarının o bölgede çok ciddi bir güç olacağı ve gittikçe Avrupa'ya doğru yayılacağı öngörülüyordu. Tabi şunu da bilmek lazım. Burada Osmanlı Devleti, yani Osman Gazi ve onun padişah olan çocukları zorunda kalmadıkça, ihtiyaç hissetmedikçe hiçbir zaman geriye dönmemişler. Anadolu'daki Müslüman Türk beylikleriyle uğraşmamışlar. Onların niyeti cihad etmek, İslamiyet'i Avrupa'da taşıyabildikleri kadar üst noktaya taşımak, bu noktada bir gayret içerisinde olmuşlar. Ancak ihanete uğrarlarsa, Avrupalılarla işbirliği yapıp sırtlarından vururlarsa geriye dönüp onlarla bir muharebe, bir çatışma noktasına girmişler. İhtiyaç duyuldukça bunu yapmışlar efendim. Onun haricinde hep hedefleri Avrupa olmuş. Yavuz Sultan Selim Han'ın bile Mısır'ı alması neticede efendim onların Avrupalı devletlerle işbirliği yaparak Osmanlı'ya saldırması yüzündendir. İşte efendim ta o zamanlardan aslında Avrupa'da büyük bir güç olacağı, Avrupa'nın içlerine doğru ilerleyeceği aslında gün görmüş kişiler tarafından tahmin ediliyordu.
Ve bu Osman Gazi devrinden sonra Orhan Gazi başa geçtiği zaman çok hızlı bir hal aldı. O bölgede ciddi bir güç haline geldi. Öyle ki Bizans devletinde bile, İstanbul'da bile Bizans imparatoru olacak kişi Orhan Gazi'nin ve Osmanlı'nın desteğini e, almak istiyordu. Onlarla anlaşma yaparak gücünü artırmak istiyordu. Burada şunu da belirtmek lazım. Bizans devletinde efendim bu taht oyunları, saltanat oyunları çok oluyordu. Yani çok kısa sürelerde taht değişiyor, saltanat değişiyor e, ve hanedan değişiyordu. Yani Osmanlı Devleti mesela efendim Osmanoğlu hanedan tarafından yönetildi. yedi yüz yıla yakın bir müddet. Hiçbir hanedan değişmedi. Osmanlı buna müsaade etmedi, devlet akamete uğramasın diye. Fakat Bizans'ta efendim çok güçlenen bir yüzbaşı bile darbe yapıp tahtı ele geçirebiliyordu. Bu vesileyle hanedan değişiyordu. İşte bu tahtı ele geçirmek isteyen kişiler hem halk tarafından hem de asker tarafından itibar görebilmek için Orhan Gazi'nin ve o devirdeki Osmanlı padişahının desteğini almak zorunda hissediyordu kendisini. İşte efendim bu bahsettiğimiz devirde de Bizans İmparatorluğu'nda, Bizans Devleti'nin içerisinde İstanbul'da bir saltanat mücadelesi sürüyor. Ve bunun en büyük adaylarından bir tanesi de altıncı Yuannis Kantakuzen. Orhan Gazi'nin desteğini almak için çok büyük gayret gösteriyor. Hatta kızı Theodora'yı Orhan Gazi ile evlendiriyor. Ve bunun neticesinde Orhan Gazi beş bin tane askerini e, imparatora yardım için, destek için gönderiyor. Onun tahtı ele geçirmesi için. Tabi efendim Orhan Gazi burada sırf amacı Bizans imparatoruna yardım etmek değil. Burada esas hedefi ileride planladığı, yapmak istediği fütühat hareketlerine zemin hazırlamak. Nasıl efendim? Oradaki askerler sadece geçip orada Bizans İmparatorluğu'na yardım etmiyorlar. Trakya'ya dağılıp Trakya'da keşif çalışması yapıyorlar. Nerede ne kale var, güçleri nedir, zayıf yönleri nedir, neresi alınır, neresi alınmaz, yol güzergah nedir? Bütün bunların bu vesileyle keşif yapıyorlar. Ve başlarında kim var efendim? Orhan Gazi'nin oğlu Süleyman Paşa var. Bunun liderliğinde hem Bizans İmparatorluğu'na destek veriyorlar hem de o bölgenin keşfini sağlıyorlar. Dikkat ediyorlar kim nedir ne nerede diye hepsini hafızalarına kazıyorlar. Çünkü bir müddet sonra bir fütühat hareketi başlatıp o bölgeyi tamamen ele geçirmek arzusundalar. Neticede efendim bu desteklerle altıncı Yuannis Kantakuzen tahta çıkıyor. Bizans İmparatoru oluyor ve damadını bin üç yüz kırk yedide Üsküdar'a davet ediyor görüşmek için ve efendim onu orada üç gün misafir ediyor. Orada sürekli görüşüyorlar. Fikir alışverişinde bulunuyorlar. Tabii efendim yani Bizans İmparatoru bu Hristiyan bir Müslümana uzun süre yardım etmez. Hemen daha Orhan Gazi'yi uğurladıktan sonra, gönderdikten sonra hemen arkasından e, tabii Bizans tahtındaki yerini de böyle sağlamlaştırmış oluyor. Papa'yla irtibata geçiyor. Aynı zamanda efendim Akdeniz, Ege, İstanbul ve Karadeniz'de koloni rekabetinde olan Venediklileri destekliyor. Peki Orhan Gazi ne yapıyor bunu karşı hamlesine göre? Orhan Gazi de Galata'da bulunan Cenevizlilere destek veriyor. Yani karşılıklı adeta böyle bir satranç oyunu var. Hamleler yapılıyor. Tabi bununla kalmıyor efendim. Ne yapıyor? Aynı zamanda Üsküdar, Kadıköy ve Marmara adalarını fethediyor bu hamlesine karşılık. Kantakuzen buna karşı bir hamle yapmaya niyetleniyor ama bu sırada Bulgar ve Sırplar batıdan ona doğru bir harekata geçiyorlar, bir hamle yapıyorlar. Bunun üzerine mecburen ayrıca batı, batıdan da Papa'dan da destek bulamayınca tekrar Orhan Gazi'den yardım istemeye karar veriyor. Tabi Orhan Gazi aslında onun yaptığı o hainlikleri, kötülükleri biliyor fakat kafasında bir plan olduğu için, bir yani cihat e, hareketi olduğu için, fütühat planı olduğu için yine peki diyor. Fakat bu sefer şart koşuyor. Diyor ki Gelibolu Adası'ndaki kalelerden bir tanesini bize vereceksiniz. Tamam, bize ait olacak kale. Orası bizim toprağımız olacak. Ve biz oraya asker yerleştireceğiz diyor. Tabi Kantakuzen ne yapsın? Mecbur kabul ediyor ve Çimpe Kalesi'ni vermek üzere anlaşıyorlar. Bunun üzerine Orhan Gazi on bin kişilik askerin başına oğlu Süleyman Paşa'yı koyuyor ve onu Bizans İmparatorluğu birlikte Bulgarlara ve Sırplara karşı mücadele etme, etmeleri için vazifelendiriliyor. Neticede Süleyman Paşa yanındaki askerlerle birlikte gidiyor ve Dimoteka'da Bulgar ve Sırpları mağlup ediyorlar. Büyük mücadele oluyor. Mağlup ediyorlar. Muzaffer oluyorlar. E, zaferi kazanıyorlar ve bunun üzerine neticede e, Kantakuzen de verdiği sözü tutarak Çimpe Kalesi'ni Süleyman Paşa'ya, yani Orhan Gazi'nin oğluna devrediyor. Tabi Süleyman Paşa, Süleyman Paşa yine o bölgede bir e, araştırma, keşif içerisindeler. Neticede en son Gelibolu Yarımadası'ndan Anadolu topraklarına geçerken Çimpe Kalesi'ni teslim alıyorlar. Oraya asker yerleştiriyor. Başlarına bir tane kumandan tayin ediyorlar ve o bölgenin etrafını tamamen bu şekilde ele geçirmiş oluyorlar. Hiçbir şehit vermeden, hiçbir mücadele olmadan. Tabi efendim bu Çimpe Kalesi daha sonra Osmanlı'nın o bölgedeki fütühat hareketleri için bir merkez oluyor. Adeta bir üs haline geliyor ve hızlı bir şekilde oradan hamleler yapmaya başlıyorlar. Gelibolu Yarımadası'nı yavaş yavaş almaya başlıyorlar. Efendim çok kısa bir süre sonra, çok fazla bir zaman geçmeden bin üç yüz elli dört yılında Gelibolu Yarımadası'nın tamamını fethediyorlar, ellerine geçiriyorlar. Hatta efendim bununla da kalmıyor. Süleyman Paşa komutasındaki ordu Osmanlı kuvvetlerinin Bolayır ve Tekirdağ'a kadar bütün Marmara sahillerinin kontrolünde ele geçirmiş oluyorlar. Artık tamamen Osmanlı kontrolüne, hakimiyetine geçmiş oluyor o topraklar. Tabii efendim bu durumda Kantakuzen'i de çok el telaşlandırıyor, endişeye sevk ediyor. Hem doğudan hem batıdan hızlı bir şekilde etrafları çevrilmeye başlanıyor. Bu da onu endişeye sevk ediyor. İmparator Kantakuzen burada ilk Hamle olarak e, Çimpe Kalesi'ni, yani Bulgar ve Sırplara karşı destek e, sonrasında Osmanlı'ya vermiş olduğu Çimpe Kalesi'ni on bin altın ile geri almayı teklif ediyor. İlk önce böyle bir hamle yapıyor. Fakat tabi Orhan Gazi kabul etmiyor. Bunun üzerine ikinci hamle olarak işte Balkan ve Hristiyan devletleriyle ittifak kurma arayışına giriyor. Onlara mektup gönderiyor. Fakat oradan da beklediği desteği alamıyor. Tabi buradaki vermiş olduğu başarısızlıkları ve etrafındaki insanların, tabi Bizans'ta öyle bir durum var. iki üç başarısızlık elde ettiğin zaman, bir mağlubiyet alındığı zaman hemen imparatoru, tahtın sahibini aşağı, alaşağı edip yerine başkasını çıkartıyorlar. Ve neticede efendim bin üç yüz elli beşte Bizans tahtını yitiriyor, tahttan indiriliyor. Yerine de Ioannis Paleolog getiriliyor. Tabi efendim Ioannis Osmanlı Devleti'nin Avrupa'daki bu ilerleyişini ve önüne geçilemeyeceğini, engellenemeyeceğini fark ettiği için sulh yönünü tercih ediyor ve Orhan Gazi ile iyi geçinmenin yoluna bakıyor. Bununla ilgili adımlar atıyor. Hatta bunun efendim en mühim belirtisi olarak işte Orhan Gazi'nin bir şekilde, onu inşallah başka bölümlerde anlatırız, oğlu Halil'in korsanlar tarafından ele geçirilmesi sonrasında hemen devreye giriyor, oğlunu kurtarıyor ve bunu Orhan Gazi'ye teslim ediyor. Aynı zamanda kızını da Orhan Gazi'nin oğlu Halil'e, yani Şehzade Halil'e evlendirmek için teklifte bulunuyor. Böyle bir düşünceye girmiş olsa da daha sonra bundan vazgeçiyor, kızını vermiyor. Hemen gidip papalıkla görüşüyor ve Hristiyan devletlerle bir ittifak kurarak Orhan Gazi'yi, tabi bunları gizli el altından yapıyor, Orhan Gazi bu bölgeden çıkartmak için bir arayış, bir çalışma içerisine giriyor. Aslında buradaki amacı Avrupa'daki Latin devletlerinden daha çok destek almak, daha büyük bir askeri güç ile Osmanlılara karşı saldırmak. Fakat efendim Avrupalılar Katolik, kendileri Ortodoks olduğu için onların da kendi belli şartları var. Onları da kabul etmesi için onların arasında da bir uyuşma olmadığı için onlar da yardım etmeye yanaşmıyorlar, yardımcı olmak istemiyorlar. Ioannis'in hareketleri, hamleleri bir şekilde Orhan Gazi'ye ulaşıyor. Bunun üzerine artık iyice onu çaresizliğe düşürmek, kapana kısırmak için fütühat hareketlerini hızlandırıyor, askerlerine emir veriyor. Bunun neticesinde efendim Süleyman Paşa bin üç yüz elli altı senesinde Doğu Trakya'ya geçiyor ve Malkara, Keşan, Çorlu'yu Osmanlı topraklarına katıyor. Orada bir hakimiyet sağlanıyor efendim. Şimdi burada bir nokta daha var. Onu da belirtmek lazım. Osmanlı Devleti elde ettiği topraklarda hem devletin, Osmanlı Devleti'nin hem de İslamiyet'in hakimiyetini sağlam, sağlamlaştırmak üzere yapmış olduğu bir hamle var, bir hareket var. Ne yapıyor efendim? Onu Anadolu'dan Müslüman Türk aileleri alıp Komple o aileyi, o haneyi alıp bu yeni fethettiği bölgelere yerleştiriyor. Yani bunu ben kısaca özetleyeceğim size ama inşallah ileride bununla ilgili de bir bölüm yaparız. Oraya yerleşen Müslümanlar yaşayışlarıyla, adil davranışlarıyla, ne bileyim emin olmalarıyla, o örf ve adetlerini, İslamiyet'in kurallarını orada insanlara göstererek onlara da e, örnek oluyorlar. Ve bunun neticesinde oradaki Hristiyanlar da İslamiyet'in ne kadar güzel bir din olduğunu görüp kendi istek ve arzularıyla İslamiyet'i seçiyorlar. Hani birilerinin dediği gibi Osmanlı kılıç zoruyla insanları Müslüman yaptı. Öyle bir şey yok efendim. Bunun alakası yok. Zaten bunu Avrupalı bile biliyor artık. Avrupalı bile bunun farkında. Tamam, Osmanlı bir yeri fethediyor. Orayı ele geçiriyor ama hiçbir şekilde oradaki insanların dinini değiştirmesi, mezhebini değiştirmesi konusunda zorlamıyor. Kendi haline bırakıyor. Ama e, onun da bir kaidesi, kuralını uygulamak şartıyla tabii. Fakat oraya biraz önce dediğimiz gibi yerleşmiş yerleştirmiş olduğu Müslüman ailelerin örnek hayatları, bunların yapmış oldukları tavırlar sebebiyle oradakiler onları görüp bu ne, bu ne kadar güzel bir dinmiş deyip din değiştiriyorlar. Onların dinine, yani Müslümanların dinine geçiyorlar. Dediğimiz gibi efendim bu aslında biraz çok detaylı bir konu. İnşallah ileride bunu sizlere anlatırız detaylı bir şekilde. Sadece böyle kısaca özetlemek istedim. İşte bu sebeple Orhan Gazi de buna çok ehemmiyet veriyor ve hızlı bir şekilde Anadolu'dan Müslüman Türk aileleri alıp oralara yerleştiriyor ve oralarda tabi bunları e, bir yere değil dağınık yerleştiriyor ve Rumların arasına yerleştiriyor ki hani daha çok Rumlar görsün ve e, onlara ayak uydursunlar, onlara özensinler diye. Ve neticede efendim o bölgede işte Osmanlı'nın ve İslamiyet'in e, kökleri ta o zamanlardan bu şekilde atılmış oluyor. Efendim malumunuz az çok inceleyenler bilir. Yani Orhan Gazi'den sonra tabii oğlu birinci Murat, ondan sonra Yıldırım Beyazıt Han çok hızlı bir şekilde Balkanlarda, Trakya'da çok hızlı bir şekilde Avrupa'ya doğru bir e, fütühat oldu. Şehirler arka arkaya fethedildi. E, neredeyse karşılarında kimse duramadı. Bunun sebebi neydi efendim? İşte bunun şu sebebi var. Şimdi söyleyeceğimiz, bahsedeceğimiz şey Osmanlı'nın yerli ahaliye iyi muamele etmesi, din, mezhep, dil hoşgörüsü, can, mal, ırz emniyeti sağlaması, bölgeye sulh, sükun, huzur ve refah getirmesi bu fütühat hareketini hızlandırdı. Oradaki gittikleri bölgedeki yerli halkın çok büyük desteğini aldılar. Daha Osmanlı, hani birçok belde daha Osmanlı'nın geldiğini duyunca kendileri getirip anahtarı teslim ediyorlardı. İşte mesela benim memleketim Göynük efendim. Oralar hiç kılıç zoruyla kılıç zoruyla alınmamış, kılıçla fethedilmemiş. Göynük'teki, Taraklı'daki o bölgedeki ahali, Rum ahali Osmanlı'nın bu adaletini, bu güzelini, güzel huylarını görünce kendileri gelip teslim etmişler Osman Gazi'ye o devirde şehrin anahtarını. İşte Avrupa'da da, Balkanlar'da da birçok toprak, birçok belde, birçok şehir bu şekilde alındı.
Ve emin olun efendim, son devirlerde bu şehirler kaybedildiyse de oradaki idarecilerin kötü davranışları ve orada devletin görevlendirdiği kimselerin yapmış olduğu kötü hareketler sebebiyle kaybedilmiştir. İnsanların isyana teşvik edilmesi neticesinde, bunun arkasında da tabii farklı şeyler var. İsyana teşvik edilmesi sebebiyle kaybedilmiştir. Yoksa oradaki insanlar Osmanlı hakimiyetinde olmaktan gayet memnundular. Bununla ilgili bir şikayetleri yoktu. İşte burada bahsettiğimiz şey de bu. İnsanlar kendi isteğiyle gelip şehrin anahtarını teslim ediyorlardı. Tabii illaki bir mücadele oluyor, bir harp oluyor. O beldenin bağlı olduğu askerlerle savaşıyorlar. Ancak daha sonrasında halk bile isteye kendi arzusuyla orayı teslim ediyor. Böyle bir medeniyetten, böyle bir kültürden bahsediyoruz. Yoksa bu kadar kısa sürede gerek Balkanlarda, gerek Anadolu'da, Afrika'da, üç kıtada hızlı bir şekilde büyüme nasıl olacak? İşte bunun sebebiyle İslamiyet'in o güzel kaideleri ve bunu da en iyi şekilde tatbik etmeye çalışan Osmanlı'nın o gücü sayesinde oluyor. Efendim bu konuya girince tabii mevzu uzuyor, laf lafı açıyor. O yüzden biz de fazla mevzuyu uzatmadan bu bölümü burada noktalayalım. Sizlere Osmanlı'nın Rumeli'ye ilk geçişinin nasıl olduğunu anlatmaya çalıştık. Ne halde olduğunu, Bizans'la bu noktada yapılan anlaşmalardan bahsettik. Ve bu şekilde işte Rumeli'ye geçilip ondan sonra da hızlı bir şekilde Fütühat Hareketi de başlamış oldu Orhan Gazi zamanında ve onun oğlu Süleyman Paşa'nın vesilesiyle. Efendim bu bölümü burada noktalıyoruz. Yalnız kapatmadan önce şunu da belirtelim. Merak ettiğiniz şahsiyetler, merak ettiğiniz hadiseler varsa bunu lütfen yorumlar kısmında bizlere belirtirseniz, anlatırsanız inşallah bunları sizlere planlayarak önümüzdeki dönemlerde anlatma gayreti içinde oluruz diyelim. Efendim kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın diyelim ve bu bölümü burada noktalayalım. Başka menkıbe ve kıssalarda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın efendim.